Domates. Domates. Domates.
Domatesçi.
Domates.
Biz de istiyoruz ki onlar da hizmette hızla bizle yarışsınlar. Bir an önce onları da bitirip
Allah aşkına bu ülkenin tarihinde nerede görülmüş Türkiye'nin hükümetiyle, devletiyle bir belediye yarışı? Hizmette yarışalım diyor. Sen kimsin? Sen bu ülkenin atanmış bir bakanısın. Bu ülkenin merkezi hükümetinin bütçesini yönetiyorsun. Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesini yönetiyorsun. Ve git işine bak, işini yap, işini insan gibi yap. Yapamıyorsun,
hizmette yarışmayı, başkalarının yaptığı hizmetlerin üzerine çökme gayreti var. Ondan da rahatsız oluyoruz tabii ki. Sonuçta
dönüyorsun. Senin döneminde genel sekreter yardımcısı olduğun, daire başkanı olduğun dönemde senin imzanla durdurulmuş, yapamadığın, kaynak bulamadığın metroları bitiren bir yönetim ve belediye başkanı var önüne.
Hangi metrolar onlar?
Hepsi. 10 metronun 8'i.
daha önce başlanmış metro hatları var İstanbul'da. Buradaki şu an devam eden 100 kilometre belediyenin yaptığı bütün hatları daha önce başlanmış hatlardı. Bunlar hatta bakın 3 sene geçti neredeyse. Yeni hiçbir hat olmadığı gibi mevcutlarda da hiçbir çalışma yok. Yani bu hızla 10 senede bitmez o metro hatları.
10 metronun 8'i. Usulsüz işler, usulsüz ihaleler.
Ha, Armağan Çağlayan diye böyle bir takım adamlar var. Ne kimler ne iş yaptığını bilmiyorum bu adamlar. Hangi eseri ürettiğini bilmiyorum. Farenin götüne krema sürüp yalayan bu adamlar.
Bir de laf ediyorlar. İzleniyormuş. Lan git Kızılay'da Taksim'de götünü aç, herkes izler.
Look, I was going to go easy on you, not to hurt your feelings, but I'm only going to get this one.